Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'la beraber çok güzel bir denge oyunu oynayacağız.
Yumurta oyunu oynayacağız.
Evet, oyunumuzun adı yumurta kırma oyunu. Sırasıyla ben vuracağım, Kıvanç vuracak. Evet Kıvanç'ım, gösterelim. Ben vuracağım.
Şöyle diğeri kaldırınca böyle vurarsa, yumurtayı kırarsa o kaybediyor, diğeri kazanıyor.
Evet, gösterelim bir kere. Ben vuruyorum, Kıvanç vuruyor.
Ben
Ben vuruyorum, Kıvanç'ta sıra. Ben vurdum. Kıvanç'a sıra gelirken ben hızlı bir şekilde yumurtayı alıyorum ve Kıvanç'ın yumurtayı kırmasını sağlıyorum. Anlaştık mı?
ve onu gören de kırmıyor.
Dengeli olan kırmıyor tabii ki de ama dengesini kaçıran yumurtayı kıracak ve yarışı kaybedecek. Hadi bakalım taş kağıt makas yapalım ve yarışa başlayalım. Taş kağıt makas. Oo, Kıvanç kazandı. İlk el onda. Başla oğlum. Aa, kırmadım. <laughs> Bravo. Kıvanç çok dikkatli, görüyor musunuz? Bravo.
Ya.
Çok başarılı, öyle değil mi?
Kırdım abi.
<laughs> Az daha kıracaktı. <laughs> Az daha başaracaktı.
Arkadaşlar az daha kıracaktım, kırmadım.
Evet, devam ediyoruz.
Ama önce ben kırdım.
Aa, olmadı.
Hadi aç.
Açmıyor Efe.
Son iki tane.
Wow, çok iyi ama öyle değil mi?
Ama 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 abi kırmış.
<laughs> Az daha kıracaktı Efe.
Az daha kıracaktım.
Evet, devam edelim. Oo, yine olmadı Efe.
Ama kırsın.
Evet, kazanan Kıvanç. Bravo Kıvanç, tebrik ederim. Yarışı ben kaybettim. Hoşçakalın. Bizi likelamayı ve abone olmayı unutmayın.
Nasıl?